Merhabalar değerli yatırımcılar, herkese günler. Ben Marmara FX Araştırma Departmanı'ndan Mete Güçlü. Sabah Raporu adlı canlı yayınımızda sizlerin karşısındayız. Haftanın ve ayın son işlem günündeyiz. 30 Eylül Cuma gününe bakacağız şimdi. Biliyorsunuz artık Eylül ayını kapatıyoruz. Bugün Eylül ayının son işlem günü ve dolayısıyla teknik tarafta bir miktar volatilitenin aylık kapanışlara da bağlı olarak yükselmesini bekliyoruz. Evet, her gün olduğu gibi isterseniz ekonomik takvimle başlayalım. Bugünkü makroekonomik veri takvimine şöyle bir göz gezdirelim. Şöyle bir baktığımızda Japonya tarafından sanayi üretimi rakamlarında bir miktar toparlanma göze çarpıyor aylık bazda. Öte yandan ileriye dönük üretim tahminlerinde de bir miktar toparlanma havası var gibi duruyor. Evet, Çin'den gelen PMI rakamlarına baktığımızda bileşik PMI'deki bir düşüş göze çarpıyor. Çok önemli bir düşüş değil ama tabii ki yavaşlama sinyalleri de gelmeye devam ediyor Çin tarafından. Öte yandan imalat PMI rakamlarında biraz toparlanma var. Henüz trendi kırmış değil gibi duruyor. Eğer ki 52-53 seviyelerine doğru bir hareketlenme söz konusu olursa önümüz haftaki rakamlarda o zaman tabii farklı bir şey konuşuyor oluruz. Evet, Caixin imalat satın alma rakamlarında tabii geri çekilme devam ediyor. Çin tarafında genel olarak ben negatif olarak yorumlayacağım bu verileri Çin'den gelen. Ama geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Çin'in siyasi yönetimi yılın ikinci yarısında pozitif büyüme için söz vermişti. Dolayısıyla aslında bu piyasalara para enjekte edimine olanak sağlayacak duruyor. Evet, İngiltere'den açıklanan büyüme rakamlarına baktığımızda ikinci çeyreğin üçüncü okuma rakamları İngiltere için pozitif duruyor. %0.2'lik çeyreklik bazda bir büyüme var. Önceki rakamdan tabii ki düşük okuma rakamından ama beklentinin üzerinde diyebiliriz. Evet, devam ettiğimizde bugün Euro bölgesinden Almanya'da işsizlik rakamları açıklanacak. Onları takip edeceğiz. Saat 11.00'da gelecek bu rakamlar. Ondan sonra saat 00'da Euro bölgesinden enflasyon rakamları açıklanacak. Yıllık bazdaki enflasyon rakamlarının %9.7 ile yeni bir zirveye çıkması bekleniyor.
Tabii burada enerji maliyetlerinin bir miktar düşüşü illaki enflasyonu baskılayacaktır ama tüketici harcamaları son derece artmış durumda. İnsanlar enflasyon daha da fazla artacak diye harcama anlayışını öne çekiyor. Biliyorsunuz enflasyonist ortamda örnek veriyorum iki çocuklu bir aile varsa ve işte bebeklerin ihtiyacı varsa, çocukların ihtiyacı varsa biliyorsunuz daha önceden gidip bunlar alınıyor ki daha sonra zaten fiyatlar yükselecek düşüncesiyle pahalıya almayalım diye. Dolayısıyla böyle bir durum da tabii ki Euro bölgesindeki enflasyonu pozitif olarak etkiliyor. Yine eş zamanlı olarak Euro bölgesinden işsizlik rakamları açıklanacak. %6.6 ile önceki rakamlarla paralel bir beklentisi var. Eğer ki işsizlikte bir düşüş söz konusu bu ileriye dönük olarak enflasyon beklentilerini negatif etkileyecektir. Dolayısıyla Euro için bir negatiflik yaratabilir. O yüzden takip edeceğiz. Saat 15.30'da bugün Amerika'dan kişisel gelir, kişisel gider, işte reel kişisel tüketici harcamaları gibi enflasyonla alakalı veriler var. O yüzden bugün bunları takip edeceğiz. Saat 16.00'da Fed'in yardımcı başkanı Brainard'ın konuşması var. Onları takip edebiliriz. Yine FOMC üyesi Mester'in konuşması eş zamanlı olarak gerçekleşecek. Onun dışında saat 17.00'da Michigan Tüketici Hissiyat Verisi için takip edilebilir. Önemli bir veridir. Michigan Üniversitesi'nin yayınladığı veriler genel olarak halkın anketlerine dayandığı için burada tabii halkın ne düşündüğünü göreceğiz. Dolayısıyla önemli bir veridir diyebilirim. Saat 20.00'da ise ABD'den Baker toplam sondaj kuyusu sayısı verisi açıklanacak. Petrol tarafında talebin ne yönde oluştuğunu görmek için takip edebileceğimiz önemli bir veridir diyebilirim. Saat 22.30'dan itibaren de CFTC'nin yayınlayacağı haftalık kontrat raporları paylaşılacak veride. Evet, bugün makroekonomik veri takvimi biraz daha yoğun. Piyasalarda dediğim gibi aylık kapanışların yaratacağı bir volatilite söz konusu olabilir. İsterseniz sözü fazla uzatmadan teknik analizlerimize geçelim. Evet, Amerikan 10 yıllıklarıyla başlayalım. İsterseniz her sabah olduğu gibi 10 yıllıklardaki düzeltme eğilimi açıkçası devam ediyor. Burada geçtiğimiz günlerde 4 seviyeleri görüldükten sonra biliyorsunuz İngiltere Merkez Bankası'ndan sterline karşı bir hareket gelmişti ve İngiltere Merkez Bankası uzun vadeli tahvil alım programını açıklamıştı. 5 milyar sterlinlik bir ihale başladı ama beklenilen kadar talep olmadı ihaleye. 1.4 milyar sterlin yanlış hatırlamıyorsam bir talep gördü ihale. Piyasa açıkçası İngiltere Merkez Bankası'nın attığı bu adımı şu an için sevmiş gibi duruyor. Hazine tahvillerinde genel olarak baktığımızda şöyle hemen her yerde, yani Asya'dan Avrupa'ya, işte Avrupa'dan Amerika'ya düşüşler var. Burada tabii biraz daha nasıl diyeyim faiz oranlarının şu anda negatif fiyatlanacağı bir durum söz konusu. Teknik açıdan seviyelere baktığımızda 3.65 ve 3.50 seviyeleri, 3.59 seviyeleri bugünkü fiyatlamada destek olarak karşımıza Olası yükselişlerde ise 3.80 üzerine atması yine önemli olur teknik fiyatlama açısından. Ben açıkçası biraz daha geri çekilmenin devam etmesini bekliyorum. Çünkü Ekim ayında biliyorsunuz herhangi bir FED toplantısı yok. Dolayısıyla piyasalar biraz daha sanki pozitif fiyatlanmaya gidecekmiş gibi duruyor. Evet, dolar endeksine geçip baktığımızda dolar endeksi de son birkaç gündür zayıf bir görüntü çiziyor. Özellikle üst tarafta 114.800 seviyeleri görüldükten sonra endeksin yavaş bir gevşeme eğilimine girdiğini görüyoruz. Tabii tamamen teknik. Baktığımızda temel tarafta bunu destekleyen çok fazla bir veri, çok fazla bir söylem yok. Aksine FED üyelerinden hala da aşağıya mesajlar gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla dolar endeksini orta vadede zayıflatacak herhangi bir ciddi etken yok. Tabii önümüz hafta gelecek istihdam rakamları var. Onlar önemli olur. Onun dışında ikinci hafta açıklanacak enflasyon rakamları var. Yani ben orta uzun vadede dolar endeksinin açıkçası güçlü duruşunu korumasını bekliyorum. Ama önümüz haftaya kadar, hatta bugün de dahil olmak üzere önümüzdeki işte 4-5 işlem gününde endeksin ciddi bir yükseliş gerçekleştirmesini beklemiyorum. Teknik açıdan seviyelere baktığımızda şu an için bir destek seviyesinde fiyatlanıyor. Yani alt tarafta 111.800 daha önce işaretlemiş olduğumuz seviye destek olarak çalışmış. Eğer ki bugün için 111.800 altına sarkarsa muhtemelen 100 periyotluk SMA 110.800 ve alt tarafta 110.400'lere doğru geri çekilmenin devam ettiğini görebiliriz Amerikan seansı ile birlikte. Olası yükselişlerde ise ilk etapta 50 periyotluk SMA'yı direnç olarak takip edebiliriz. 112.460 ve Ichimoku'nun Tenkan göstergesi 112.700 seviyeleri bugünkü fiyatlamada direnç olarak karşımıza çıkıyor. Göstergeler şu an için zayıf. RSI'da kademeli bir düşüş var. Bakın birinci tepemiz, ikinci tepemiz, şurada bir üçüncü tepe oluşturmuş. Muhtemelen aşağı yönlü bir kırılımla Amerikan seansına kadar devam edecek gibi duruyor dolar endeksi. MACD tarafında da hacimler zayıf, çizgiler zayıflama eğiliminde. Dolayısıyla H4 grafikte şu anda dolar endeksi düşüş eğilimini koruyor diyeceğim. Evet, geçelim buradan Euro dolar paritesine, daha doğrusu Euro dolar çaprazına, parite seviyesini henüz kazanabilmiş değil ama kazanma yolunda iyi adımlar sergiliyor. Alt tarafta 95.40 seviyeleri görüldükten sonra başlayan toparlanma Euro dolarda şu an için hala daha korunmaya devam ediyor. Bu noktada tabii Euro doları aslında pozitif olarak etkileyecek ne var diye sorduğumuzda çok fazla bir şey yok. Sadece piyasanın uzun zamandır satış baskısı altında kalması, yani doların uzun zamandır güçlü seyrini koruyor olması ve korumaya da devam edecek muhtemelen piyasada bir miktar tepki alımlarına yol açıyor. Yani şöyle bir baktığımızda 0.95'lerden şuraya kadar %2 civarı yükselmiş. Çok bir şey ifade etmemeli. Genel yön hala daha negatif tarafta kalmaya devam ediyor Euro dolar çaprazında. Bakacak olursak ana düşüş trendimiz son derece güçlü ve bu trend içerisinde tepki alımlarının gelebileceğini de söylemiştik. Ve üst tarafta 1.03, 1.04'ler yukarı yönlü kırılmadan aslında Euro dolar yükseliyor. Euro dolar yeni bir trend oluşumunda diyemeyeceğiz ve biz bunu açıkçası teknik tarafta ayı piyasası içinde gelen tepki alımı olarak nitelendireceğiz. Dolayısıyla aslında genel yön açısından Euro dolar paritesinde yükselişler hala daha satış fırsatı sunmaya devam ediyor. Bugünkü fiyatlamada eğer yükseliş hareketi devam etmek isterse 99.10'lara kadar ben bir potansiyel görüyorum. Açıkçası şu 4 günlük süreçte bugün de dahil olmak üzere Euro doların ben pozitif fiyatlanacağını düşünüyorum. Dün de söylemiştik. Bence bugün de alışta kalmakta fayda var gibi duruyor Euro dolarda. H4 grafikten incelediğimizde şu an için iyi gidiyor. Bugün alt tarafta 97.50, 97.70 seviyelerini koruduğu sürece de pozitif fiyatlanmasını sürdürecekmiş gibi duruyor. Göstergeleri incelediğimizde RSI şu an için pozitif. Eylül'ün ikinci haftası başlayan düşüş trendiyle birlikte oluşan RSI hareketini şu an için yukarı yönlü kırmış durumda ve pozitif bir görüntü çiziyor. MACD tarafında histogramlar iyi durumda, çizgiler iyi durumda. Şu an için H4 grafikte yükselişler destekleniyor diyeceğim ben Euro dolar paritesine. Evet, geçelim buradan sterline. Tabii sterlin tarafında çok ciddi bir yükseliş görüldü. %2 civarında bir toparlanma gerçekleştirdi sterlin. Tabii yaşanan sert satıştan sonra üründeki bu şekilde hızlı bir toparlanmanın gelmesi açıkçası benim için önemliydi. Niye önemliydi? Çünkü bakın şu bölgede, yani şurada ürünün çok sert değer kaybettiğini görüyoruz, değil mi? Özellikle son işte satıştan, şu toparlanmadan 2-3 gün öncesine baktığımızda %3,5, %1,5 ve %1'lere varan düşüş var. Yani son 3 günde yaşanan satışta %5 civarı değer kaybetmiş. Ama şu anki görüntüde tekrar bu kaybettiği değeri kazanma çabası içerisinde hareket ediyor. 1.10'un üzerinde kalması benim için sterlin tarafında önemlidir. Eğer ki 1.10'un üzerinde kalmaya devam ederse muhtemelen 1.15 ila 1.16'lara doğru, yani şu bölgeye doğru yükselişlerin devam ettiğini görebiliriz sterlin dolar tarafında. Tabii 1.10'un altında gerçekleşecek H4 kapanışlarda bence satışa geçmek daha mantıklı olur. Çünkü İngiltere Merkez Bankası'nın attığı yeni adımlar aslında uzun vadede sterlini zayıflatacak cinsten. Çünkü siz bir yerden faizleri arttırırken bir yerden de tahvil alarak piyasaya para veriyorsunuz. Dolayısıyla kendi içinizde çelişiyorsunuz. Bu tahvil alım programının ben uzun süreli olacağını sanmıyorum. Bence piyasayı rahatlatmak için İngiltere Merkez Bankası'nın belki bir, belki iki çeyrek boyunca devam edeceği bir olay. Ama tabii önümüzde 2023 yılı var. 2023 yılının getirdiği belirsizlikler var. Yani konuyu toparlayacak olursak bence sterlin tarafında ciddi yükselişler beklenmemeli. Yani 1.20'ler, işte 1.25'ler biraz hayal gibi duruyor sterlinde şu anki fiyatlamada. Ama tabii ki kısa vadede de 1.16 hedefini ben canlı olarak görüyorum sterlinde.
Göstergelere baktığımızda RSI şu an için pozitif, H4 grafikte iyi bir görüntü çiziyor. MACD tarafında da histogramlar iyi, çizgi iyi durumda. Dediğim gibi H4 grafikte yükselişler destekleniyor sterlin tarafında. Evet, geçelim buradan yen tarafına. Yen tarafında açıkçası Eylül ayının başından beri, yani ilk haftasından beri bir yatay görüntü var. Biliyorsunuz üst tarafta 144.700, işte alt tarafta da 141.800 seviyelerini kırmakta zorlanıyor yen tarafı. Burada tabii Japonya Merkez Bankası'nın aldığı aksiyonlar geçtiğimiz hafta oluşturmuştu. 26 ila 27 milyar dolar, tam rakamı hatırlayamayacağım ama sanırım evet 27 milyar dolarmış. Arkadaşlar bilgi verdi. 27 milyar dolarlık bir rakamla geçtiğimiz hafta Perşembe günü piyasaya müdahale edildiğini açıkladı Japonya Merkez Bankası. Tabii FX tarafında oluşan sert değer kayıpları aslında Japonya'yı rahatsız ediyor. Bu kadar değer kaybetmemesi gerektiğinin onların izlediği politikaya göre, ama bir diğer tarafta da yani hem Amerikan on yıllıklarının çok sert yükselerek 4 seviyelerini test ettiği bir dünya var. Ve dolar endeksinin de 1998'li yılların zirve seviyelerine doğru hareket ettiği bir dünya var. Dolayısıyla siz negatif faiz ortamında kalırken hala daha ultra genişleyici para politikasıyla sınırsız, bakın tırnak içinde sınırsız tahvil almaya devam ederken yani para biriminizin değer kaybetmesi çok normal. Bu fiyatlamalar biliyorsunuz piyasada belirlenir. Siz istediğiniz kadar müdahale edin. Bu fiyatlamalara çok fazla engel olamazsınız. 2008 yılını hatırlayanlar vardır aramızda. O dönemlerde de Japonya Merkez Bankası çok büyük oranlarda, yani 200 milyar dolar, 250 milyar dolar gibi büyük rakamlarla piyasaya müdahale etmişti. Yine tutamadı yen tarafını. Ama tabii şu anda da hani benzer bir müdahale gelecekmiş gibi duruyor ilerleyen süreçte. Bence bu seviyelerden satışta kalmak lazım. Konuyu toparlayalım. Alt tarafta 140 bin seviyesine doğru, yani şuralara doğru ben bir geri çekilme bekliyorum yen tarafında. İşin artık teknikte fiyatlanmadığı bir duruma doğru gidiyoruz. Yani Japonya'dan gelen açıklamalar bu noktada çok çok önemli yen için. Çünkü yeni bir müdahale sinyali gelirse ki dün Hazine Bakanı Suzuki'den gelen açıklamalar bunu gösterdi. Dediğim gibi bence satışta kalmak lazım. 140 bin seviyesine doğru bir geri çekilme bekliyorum ben yen tarafında. Evet. Geçelim değerli metal altın tarafına. Altınla alakalı çok fazla soru geldi. Hocam altın ne oluyor? Altın yeni bir yükseliş trendi mi başlattı? İşte altında tekrar 1750-1800 seviyelerine mi gidiyoruz? Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Öyle bir şey yok. Altın tarafında şu an yaşanan fiyatlama 1615'lerden başlayan fiyatlama tamamen tepki alımı ve üst tarafta 1690'lara kadar da tepki alımı olarak kalmaya devam edecek. Ne zaman 1690-1700 seviyeleri yukarı yönlü kazanır, o zaman kısa vadeli bir trend oluşumuyla 1730-1750 dirençlerini takip ederiz. Şu anda açıkçası yükselişler hala daha satış fırsatı devam ediyor. Ama tabii ki teknik tarafta oluşan hareketleri de es geçmemek lazım. Yani kısa vadeli görüntüyü es geçmemek lazım. H4 grafikleri incelediğimizde şu an için pozitif bir görüntü çiziyor ve bugünkü fiyatlamada 1660-1655 üzerinde kalmayı başarabilirse muhtemelen önümüz haftada pozitif bir görüntü çizecek değerli metal. Açıkçası kısa vadeli, yani daily trade yapıyorsanız, scalping yapıyorsanız geri çekilmelerde alışta kalmanızı tavsiye ederim. Ama genel yöne uygun işlem yapmayı seviyorsanız da yükselişlerde 1690 ve 1730 seviyelerine yakın güzel bir satış fırsatı sunacakmış gibi geliyor bana altın tarafı. Yani teknik tarafta bunlar gayet normaldir. Bakın haftalık grafiğe dönüp baktığımızda altın tarafında aslında değişen çok fazla bir şey yok. Bakın şurada da mesela Temmuz ayında 3-4 hafta yükseldikten sonra ana trende yakın tekrar satış baskısı altında kalmış 1810'lardan ve sonrasında yaşanan hareketi hep birlikte görüyoruz. Aşağı yukarı 1,5 aydır bir satış baskısı altında yoluna devam ediyor altın tarafı. Dolayısıyla ben açıkçası çok ciddi bir yükseliş beklemiyorum ama 1690 seviyesini de takip ediyorum direnç olarak. Göstergelere baktığımızda RSI H4 grafikte şu an için pozitif bir görüntü çiziyor. Kısa vadeli bir yükseliş trendimiz şurada başlamış gibi duruyor RSI'da. MACD tarafı da şu an için pozitif duruyor. Histogramlar iyi, çizgi fena değil, sıfırın üzerinde iyi bir görüntü çiziyor. Dolayısıyla H4 grafikte yükselişler desteklenirken uzun vadede henüz tam anlamıyla yeni bir trend oluşturmaktan uzak bir altın görüyoruz. Evet, geçelim buradan petrol tarafına. Petrolde anlık olarak 82 dolarların hemen altındayız. Açıkçası ben petrolde bugün 83 ila 85 dolarlara, yani şu bölgeye doğru bir fiyatlanma bekliyorum. Niye diye soracak olursanız hem dolar endeksinin bir zayıf görüntüsü var, hem Amerikan 10 yıllıklarının bir düzeltmeye girme havası var. Daha doğrusu girmiş gibi duruyor. Bunlar hem petrol tarafını pozitif etkileyebilecekken öte yandan bir de Florida'da devam eden Ian kasırgası var biliyorsunuz. Kategori 4 çok büyük bir kasırga ve Amerikan tarihindeki kasırgaların içinde en fazla hasar bırakması beklenen kasırgalardan biri. Yanlış hatırlamıyorsam 65 milyar dolarlık bir zarar açması bekleniyor eyalete. İşte sellerdir, fırtınalardır vesairedir. Bunların yaratacağı etkiyle. Dolayısıyla Florida'da da 20 bin varillik petrol üretimi varsayılırsa ve kasırganın etkisiyle bu petrol üretimi durduğu düşünülürse petrol fiyatları açıkçası hem buna bağlı olarak hem doların zayıflamasına bağlı olarak hem de insanların bir hafta 10 gün gibi süreyle sığınaklarda yaşayarak yaşamaya devam edeceğine bağlı olarak bir talep fazlalığı, yani daha doğrusu talepte yaşanacak bir artışın etkisiyle açıkçası ben yükseleceğini düşünüyorum. Biraz karışık gibi gelebilir size bu konular ama petrolü etkileyen çok fazla faktör olduğu için bunların hepsine de değinmek gerekiyor canlı yayında. Dolayısıyla lütfen aklınız karışmasın. Karışıyorsa da sorular sorun, hocam ben şurayı anlamadım petrolde alakalı veya şununla alakalı. Ben de elimden geldiğince yanıtlayayım. Ama petrolü etkileyen faktörlerde doların yönü, meteorolojik hava durumu, dünyanın içinde bulunduğu konjonktür, vadeli grafikler, yani o kadar fazla şey var ki petrolü etkileyen. Yani burada bütün gün petrol konuşuruz aslında konuşacak olsak. O yüzden şimdilik kısa bir şey yapalım. Geçelim petrol tarafını. Dediğim gibi ben 83-85 bölgesine doğru bugün bir yükseliş bekliyorum petrol tarafında. Bence alışta kalmakta fayda var. Teknik tarafta 80 desteği korunduğu müddetçe de yükselişler devam edecekmiş gibi duruyor. Ama bakın genel yön hala daha negatif. Yani haftalık grafikte şöyle bir petrol tarafını incelediğimizde hala daha negatif bir görüntü çiziyor ve üst tarafta açıkçası 90 ila 92 seviyelerini tekrar kazanmadan da bu negatif görüntüyü kırması çok mümkün değil petrol tarafını. Dolayısıyla kısa vadeli yatırım yapmak istiyorsanız petrolde alışta kalın ama daha genel yöne ayak uydurayım, genel yöne uygun işlemler yapayım diyorsanız da 90 seviyesine yakın bir satış işlemi söz konusu olacak gibi duruyor petrol tarafı. Evet, geçelim buradan endekslere. DAX'a başlayalım. DAX dün %2'nin üzerinde satış baskısı altında kaldı. Burada baktığımızda Amerikan seansıyla satışların hızlandığı gözüküyor. Tabii alt tarafta majör Fibo desteği 11.800'ü kırmakta zorlanıyor DAX tarafı. 11.800'ü 2-3 defa test etti geçtiğimiz günlerde ama kıramadı ve kıramadığı yerde alım fırsatı. Şimdi şöyle bir günlük grafikten bakıyorum. Son 3 günlük fiyatlamada şurayı da alalım hadi. Ürün bir konsolidasyon yaşamaya çalışıyor. Yani kendini bir yataya bağlamaya çalışıyor. Dolayısıyla yataya bağladıktan sonra eğer yeni bir nasıl diyeyim dalgayla satış yemezse muhtemelen 12.700, 12.800'lere doğru bir toparlanma gerçekleşecek DAX tarafında. Dolayısıyla şu an için alışta kalmak lazım. Üst tarafta bugün 12.300 seviyesini direnç olarak takip edebiliriz. Eğer ki 12.300'ü kırarsa da muhtemelen 12.400'lere doğru önümüz hafta hareket etmek isteyebilir. Dediğim gibi bence bugün alışta kalalım. 12.300 direnç olarak takibimizde. Dün tabii Almanya Başbakanı Olaf Scholz'tan önemli açıklamalar geldi. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Kuzey Akım 1'de bir gaz sızıntısı meydana gelmişti. İlk etapta patlama olduğu yönünde haberler vardı ama sonrasında patlama değil sadece gaz sızıntıları olduğu söylendi ve Almanya tabii bu konuda direkt olarak Rusya'yı suçladı. Yani Kuzey Akım 1'i sabote ettiğini söyledi. Rusya'dan bu konuyla alakalı gelen cevaplar tabii kesinlikle kabul edilmediğini ve deli saçması olduğunu. Ama dönüp bakacak olursak Kuzey Akım birden gaz akışı Almanya'ya tamamen. Dolayısıyla burada aslında DAX'ı çok fazla pozitif etkileyecek bir şey yok. Ama teknik tarafta diyorum ya hani bazı gelişmeler oluyor. Ürünler sert satış baskısı altında kalıyor. Ama dediğim gibi teknik tarafta şu an için yükselişler bence destekleniyor H4 grafikte.
Göstergelere baktığımızda MACD'de bir toparlanma çabası var ama henüz çok kısır, çok yeni bir toparlanma bu. Dolayısıyla şu an için nötr diyeceğim ben MACD tarafına. RSI şu an için pozitif. Üst tarafta 48 ila 50 seviyeleri yukarı yönlü kazanabilirse yükselişlerin devam etmesi muhtemel gibi duruyor RSI'da. Evet, geçelim Nasdaq tarafına bakalım. Nasdaq tarafında da dün Amerikan seansı negatif geçti. %2,5'un hemen üzerinde bir satış baskısıyla gün kapanışı geldi. Açıkçası bugün biraz daha toparlanma ben bekliyorum Nasdaq tarafında. Bakacak olursak 11.400, 11.500'lere doğru hareket etme ihtimali güçlü olarak görüyorum ABD seansında. Dolayısıyla bugün endekslerde alışta kalalım. Ama dediğim gibi genel yön hala daha negatif. Sadece daily trade'ler için alış tavsiyesi veriyorum ben. Genel yön açısından yükselişlerde satış tavsiyelerini zaten uzun zamandır vermeye devam ediyoruz ama dediğim gibi daily trade'lerde de alışta kalmak faydalı. RSI şu an için pozitif, MACD pozitif, dediğim gibi yükselişler destekleniyor kısa vadede. Evet, kripto paraya baktığımızda kripto parada da anlık olarak 19.500 seviyelerini görüyoruz ve bu noktada tabii kripto paranın günlük grafiği son derece negatif ama şu bölgeye dikkatinizi çekeceğim. Bakın şuraya bakalım. Önemli bir hareketlenme var kripto parada. Bakın şurası salı günü Fed Başkanı Powell, ECB Başkanı Christine Lagarde gibi önemli kişilerin konuştuğu bir gün. Avrupa'da gerçekleşen kripto para konferansına online olarak katıldılar ve işte kripto paraların geleceğiyle alakalı konuştular. Bu merkeziyetsiz yapıların işte finansal boyutta yarattığı risklerle alakalı konuştular. Konuşmanın özeti neydi biliyor musun? Fed Başkanı Powell ve Christine Lagarde tabii kendi özellerinde de bir şeyler söylediler ama benim dikkat ettiğim nokta ileriye dönük olarak teknolojiyi es geçemeyiz. Yani teknolojinin arkasında kalmak ahmaklık olur şeklinde söylemleri oldu. Ama kripto para gibi volatilitesi çok yüksek, kara parada aklamada kullanılan, teröre finanse edilen, black market gibi işte nasıl diyeyim, kara borsada kullanılan ürünlerin de finansal istikrarımızı zedeleyeceğini dediler. Yani bu ne demek? Biz şu an için kripto paralara pozitif bakmıyoruz ama tabii ki ilerleyen dönemde, yani bu ilerleyen dönemde işte 2025 mi olur artık 2030'a doğru mu olur? Bu tartışılacak bir konu. Ama ilerleyen dönemde biz bunlara pozitif bakacağız. Yani ne demek istiyor burada? Biz şu anda bu ürünlerle alakalı bir regülasyon çalışması yürütüyoruz. Yani bunları düzenlemek istiyoruz, kontrol altına almak istiyoruz. Ama zaten baktığınızda kripto paraların esas olayı merkeziyetsiz olmaları, yani kontrolsüz olmaları. Anlatabiliyor muyum? Siz bunları kontrol altına alırsanız aslında bir yerde de kendinize bağlamış olacaksınız. Hoş, zaten şu anda da dolara endeksli bir dünyada yaşıyoruz tabii.
Ürünler dolardan etkileniyor haliyle ama öyle bir regülasyon durumunda daha fazla etkilenecek. Örnek veriyorum, bundan 3 yıl önce, 4 yıl önce kripto para henüz yeni yeni insanların ağzına dolanmaya başlarken işte tarım dışı istihdam geliyor. Bakıyorsun kripto parada hareket yok. Enflasyon geliyor. Kripto para kendi kafasına göre takılıyor. Oh, hani tamamen teknikle ilerleyen bir durum vardı kripto parada. Ama özellikle pandemiyle birlikte, yani 2020 yılıyla birlikte kripto para dolara çok fazla endekslenmeye başladı. Özellikle Nasdaq gibi, işte S&P 500 gibi burada fiyatlanan şirketlerin, yani kurumsal şirketlerin kripto paraya yatırım yapmasıyla birlikte içeride oluşan sermaye bu şirketlerle nasıl diyeyim, doğrudan bağlantılı olmaya başladı. Yani Nasdaq düşerken kripto para da korelasyona bağlı olarak düşmeye başladı 2020 yılından bu yana. Veya işte S&P yükselirken kripto para yükselmeye başladı. Anlatabiliyor muyum içinde bulunduğum? Yani yavaş yavaş ürün son 2 yıldır tamamen dolara endekslenmeye başladı. Tarım dışı istihdam iyi gelir, örnek veriyorum, kripto para düşüyor son 2 yıldır. Tarım dışı istihdam kötü geliyor, yükseliyor. Enflasyon yüksek geliyor, düşüyor. Yani demek istediğim şey şu, tamamen dolara endekslenmeye çalışılan bir ürün var karşımızda, kripto para var. Ama bunların zaten ilk etapta çıkış amacı merkeziyetsiz olmaları, yani herhangi bir para birimine bağlı olmamaları. Dolayısıyla bu şekilde de nasıl diyeyim, dolara bağlanması veya para birimlerine bağlanması bence bir miktar yatırımcının hoşuna gitmeyecektir ve bu yatırımcılar da tabii ki kripto parayı terk edecektir. Yani aslında merkez bankaları ileriye dönük olarak ürünlerle alakalı pozitif düşüncelere sahip olsa da bir kesim, bunların içinde ben de varım açıkçası, bir kesim bu ürünlerin dolara bağlanmasını, işte regüle olmasını çok sevmeyecektir diye düşünüyorum. Neyse, şuradaki teknik görüntüye bakalım şu 4-5 gündür yaşanan harekete. Üst tarafta salı günü 20.300 seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Ama işte bu konferansın yarattığı etkiyle volatilite çok yüksek seyretmiş ve bakın alt tarafta %7,5 düşmüş. Kapanış olarak da %6,5 geri çekilerek kapanmış. Şu an için bir toparlanma çabası var. Alt tarafta 18.500 desteğini kırmakta zorlanıyor para. Dolayısıyla 18.500 üzerinde kaldığı müddetçe muhtemelen 20 ila 22.000 seviyelerine doğru, yani şu bölgeye doğru tepki alımlarının sürdüğünü görebiliriz kripto parada. Ama genel yön tabii ki hala daha negatif. Yani Haziran ayının işte ortasında başlattığı trendi kaybettikten sonra satışların daha da hızlandığını görüyoruz. Bakın birinci tepemiz, ikinci tepemiz, muhtemelen üçüncü tepede işte şuralarda bir yerde oluşabilir. Kısa vadede bir miktar daha alım yönlü işlemler değerlendirilebilir olsa da genel yönü ben hala daha negatif diyorum ve açıkçası 23 ila 25 bin seviyeleri de yukarı yönlü kırılmadan yeni ciddi oranlarda alım yapılmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum kripto.
Evet. Sanırım anlatmadığımız bir şey kalmadı. Sorularımız var mı? Onlara bir bakalım. Herhangi bir sorumuz da yok. Şöyle bir endekslere tekrar göz gezdirelim. Evet, DAX'taki yükselişler devam ediyor. Nasdaq'ta pozitif fiyat. Altında fena değil. Yani piyasa bugün için pozitif gidecek gibi duruyor. Evet, herhangi bir sorumuz da yok. O zaman herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle diyelim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.